Oto Yedek Parça T V ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Şu anda Avcılar'da İkizler Oto Servisi'ndeyiz. Ve yanımızda firma yetkilisi Önder Bey var. Kendisine soralım. Öncelikle sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ee, on üç senedir bu sektördeyiz. Bu işi yapıyoruz. Ee, iki bin dokuz senesinde kurduk firmamızı. Ee, amaç kurumsallıktan biraz uzak, e, sanayiden uzak, orta çizgide bir şirket kurmakta hedefimiz. Ee, bunu da başardığımızı düşünüyoruz. Müşterilerimiz şu anda memnun, yoğun şekilde çalışıyoruz.
Peki hizmetleriniz nelerdir?
Ee, şimdi otoservisi denilince, e, çok her şeyi kapsar, çok büyüktür aslında. Kendimizi, e, ağır hasar konusunda geliştirdik. E, sigortadan ağır hasarlı araçlar yapıyoruz. E, yetkili servislerde perte çıkan araçlar, onarılmayan araçlar. Bunlar için, e, kendimize bir yol çizdik ve piyasa bizi o yönde yönlendirdi, öyle söyleyeyim. E, bizi arayan insanlar çok ağır hasar almış oluyorlar araçlarında. E, profesyonel şekilde hizmet veriyoruz.
Kaç kişilik ekiple hizmet sunuyorsunuz?
Servisimizde onarım bölümünde toplam sekiz kişi var. Ee, bunlar piyasada yetişmiş ender ustalardan. Ee, ekibimize güveniyoruz gerçekten. Ee, Avcılar'da burada hizmet vermeye başladık iki bin dokuz senesinden beri. Çok iyi sonuçlar elde ediyoruz, başarılı sonuçlar elde ediyoruz.
Müşterilerinize sunduğunuz hizmet güvenceniz, hizmet kaliteniz nedir?
E, kaporta boya dediğim gibi çok, e, profesyonellik gerektiren bir iştir. Aracın, e, ikinci el değeri kaybolmaması için elimizden gelen bütün özveriyi, bütün incelikleri veriyoruz, araba üzerinde uyguluyoruz. E, ve yaptığımız bütün işler, öyle söyleyeyim, e, kendi bünyemiz dahilinde garantilidir.
Peki ileriye yönelik projeleriniz var mı?
E, yaptığımız sektörde işte insanların bir tek, e, araç sıkıntısı oluyordu. Şu anda firmamızda altı tane ikame aracımız var müşterilere tahsis ettiğimiz. E, bu sayıyı normalde yirmili otuzlara rakamlara çıkarmak. E, bunu başarırsak, e, çok daha iyi hizmet vereceğimizi düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, röportajımıza Yusuf Bey ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yusuf Bey, bir araca bakım ne sıklıkta yapılmalı?
Bir araca bakım on beş bin kilometrede bir yapılmalı. Bu on beş bin kilometre yağ bakımından yağ bakımına geçen zamandır. Bu zaman içinde hava filtresi, yağ filtresi, yağ, buji, ön takım, e, gibi şeyleri değiştirerek bakımını yapıyoruz.
Sevgili seyirciler, İkizler Oto'daki röportajımız burada sona eriyor. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.